Fırtınalı bir gecede, gökyüzü şimşeklerle aydınlanırken pencereden dışarı baktığınızı hayal edin. Birden, daha önce hiç görmediğiniz bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Havada yavaşça süzülen, adeta dans eden, parlak, ateşten bir top. Gözlerinize inanamıyorsunuz. Bu bir UFO mu? Yoksa bir hayalet mi? Belki de doğaüstü bir varlık mı? Aslında tanık olduğunuz şey, gezegenimizin en gizemli ve en büyüleyici doğa olaylarından biri olabilir. Küre şimşek. Bugün, bilim insanlarını bile onlarca yıldır şaşırtan, sayısız efsaneye ve paranormal hikayeye konu olan bu esrarengiz fenomeni birlikte keşfedeceğiz. Küre şimşek tam olarak nedir? Nasıl oluşur? Onu görenlerin anlattığı inanılmaz hikayeler gerçek mi? Bilimin bu konudaki son teorileri neler? Tüm bu soruların cevaplarını ararken, sizi gerçeklikle kurgunun iç içe geçtiği inanılmaz bir yolculuğa çıkaracağım. Hazırsanız, doğanın en tuhaf sırlarından birinin perdesini aralayalım. Küre şimşeğini tanımlamak, onu görmek kadar zordur. Çünkü standart bir tanımı yok. Genellikle bir basketbol topu büyüklüğünde, bazen bir golf topu kadar küçük, bazen de bir arabadan bile büyük olabilen, kendi kendine ışık yayan parlak bir küre olarak tarif edilir. Renkleri de çeşitlilik gösterir: turuncu, sarı, beyaz, mavi, neredeyse gökkuşağının her renginde görülebilir. Ve en tuhaf kısmı? Normal bir şimşek gibi saniyenin binde birinde kaybolmaz. Birkaç saniye, hatta bazen dakikalarca havada asılı kalabilir, yavaşça hareket edebilir, aniden yön değiştirebilir ve sonra ya sessizce söner ya da küçük bir patlamayla ortadan kaybolur. Bu olayı bu kadar paranormal kılan şeylerden biri de davranışlarıdır. Küre şimşeklerinin kapalı pencerelerden, duvarlardan, hatta uçakların metal gövdelerinden geçtiğine dair yüzlerce görgü tanığı ifadesi var. Sanki fizik kurallarını hiçe sayıyor gibi, değil mi? İşte bu yüzden insanlar onu genellikle bir ruh, bir cin veya dünya dışı bir ziyaretçi olarak yorumlamışlar. Tarih boyunca birçok kültürün mitolojisinde ve halk hikayelerinde yer bulması da bu yüzden. Mesela, 18. yüzyılda yaşamış ünlü fizikçi Georg Wilhelm Richmann'ın trajik hikayesini duymuş muydunuz? Richmann, fırtınalı bir günde şimşeklerle ilgili bir deney yaparken, laboratuvarına giren soluk mavi bir ateş topu tarafından çarpılarak hayatını kaybetmişti. Bu olay, tarihteki ilk ve tek kaydedilmiş küre şimşek kaynaklı ölüm olarak kabul edilir ve bilim dünyasında büyük bir şok yaratmıştır. Peki bu garip olay sadece geçmişte mi kalmış? Kesinlikle hayır. Günümüzde bile pilotlar, denizciler ve fırtına avcıları tarafından sık sık rapor ediliyor. Hatta 2012 yılında Çinli bilim insanları, bir fırtınayı yüksek hızlı kameralar ve spektrometrelerle kaydederken şans eseri bir küre şimşeğini filme almayı başardılar.
Bu, küre şimşeğinin bilimsel olarak kaydedildiği ilk andı. Analizler, küre şimşeğinin içinde silikon, demir ve kalsiyum gibi elementlerin bulunduğunu gösterdi. Bu elementler nerede bulunur? Tabii ki toprakta. Bu keşif, küre şimşeğinin nasıl oluştuğuna dair en popüler teorilerden birini güçlendirdi. Bu teoriye göre, normal bir şimşek toprağa çarptığında, topraktaki silisyum dioksiti buharlaştırır. Bu sıcak silikon buharı, havadaki oksijenle reaksiyona girerek parlayan bir plazma topu oluşturur. Bu top, içindeki kimyasal enerji bitene kadar parlamaya ve hareket etmeye devam eder. Yani küre şimşek, aslında toprağın yanarak havada süzülen küçük bir parçası olabilir. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor ama şu anki en mantıklı açıklama bu. Başka teoriler de var elbette. Bazı bilim insanları, küre şimşeğinin atmosferdeki mikrodalga radyasyonunun bir sonucu olduğunu düşünüyor. Diğerleri ise bunun küçük kara delikler ya da antimadde parçacıkları olabileceğini bile öne sürüyor. Ancak bu teoriler henüz kanıtlanabilmiş değil. Küre şimşeği laboratuvarda yeniden yaratmak inanılmaz derecede zor. Bu yüzden de gizemini korumaya devam ediyor. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma, görgü tanıklarının inanılmaz hikayelerine. Bir pilot, kokpitin içinden geçen bir ateş topunun, hiçbir şeye zarar vermeden diğer taraftan çıkıp gittiğini anlatır. Bir kadın, mutfağında beliren turuncu bir kürenin, etrafta birkaç tur attıktan sonra bacadan çıkıp kaybolduğunu iddia eder. Bir başkası ise, yatak odasında beliren bir küre şimşeğinin gardırobunun içine girdiğini ve içindeki kıyafetleri yakmadan ortadan kaybolduğunu söyler. Bu hikayeler size abartılı geliyor olabilir. Ancak dünyanın dört bir yanından, birbirini tanımayan yüzlerce insan benzer deneyimler aktarıyor. Bu kadar çok insanın aynı halüsinasyonu görmesi pek olası değil. Bu nedenle bilim insanları, bu tanıklıkları ciddiye alıyor ve küre şimşeğinin henüz anlamadığımız bir davranış biçimine sahip olduğunu düşünüyor. Belki de bu küreler, katı nesnelerin içinden geçebilen özel bir plazma formudur. Ya da belki de tanıkların algısında bir yanılma söz konusudur. Kesin olan bir şey var ki, bu olay, bildiğimiz fizik kurallarının sınırlarını zorluyor. Peki, bir gün bir küre şimşeğiyle karşılaşırsanız ne yapmalısınız? Öncelikle, çok şanslı olduğunuzu bilin çünkü bu inanılmaz nadir bir olay. Sakin kalmaya çalışın. Ona dokunmaya veya yakalamaya çalışmayın. Unutmayın, bu hala ne olduğunu tam olarak bilmediğimiz yüksek enerjili bir fenomen. Sadece güvenli bir mesafeden gözlemleyin ve eğer imkanınız varsa bir video çekin. Çekeceğiniz o video, bilim dünyası için paha biçilmez bir kanıt olabilir ve bu asırlık gizemin çözülmesine yardımcı olabilir. Sonuç olarak, küre şimşek, doğanın bize sunduğu en büyük bulmacalardan biri. O, hem bilimin sınırlarını zorlayan bir fizik olayı, hem de hayal gücümüzü ateşleyen paranormal bir hikaye.
Belki de bir gün tüm sırlarını çözeceğiz. Ama o güne kadar, gökyüzünde dans eden bu gizemli ateş topları, bize evrenin ne kadar şaşırtıcı ve bilinmezliklerle dolu olduğunu hatırlatmaya devam edecek. Bu inanılmaz yolculukta bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Küre şimşekleri veya benzeri paranormal doğa olayları hakkında kendi hikayeleriniz veya düşünceleriniz varsa, lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tür gizemli konuları seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, yine akıl almaz bir gizemin peşinde görüşmek üzere, hoşça kalın.